Mustafa Kemal orada devreye giriyor. Ordu Mersin'den geriye çekilirken Konya üzerinden Manisa'ya gidip de teslim olup silahını bırakana kadar bayağı bir süre geçiyor çocuklar. Çünkü Atatürk bunun geciktirilmesini istiyor. Ve diyor ki askere, elinizdeki silahları ilgili yerlere, güveneceğiniz yerlere gömün, saklayın çünkü biz onu kendi müdafaamızda kullanacağız. Silah bırakmak bir asker için çok onur kırıcı bir şeydir. Biraz sonra kaç kaçı anlatırken de size söyleyeceğim. Onun mantığını bilin. Türk kaçmaz. Geriye çekilir. Anlatmıştır size tarih hocanız. Ay şeklinde geriye çekilir. Sonra birden saldırır. Türk'ün taktiği budur, savaşma taktiği. Kaç kaç bir geriye çekilmedir. Oraya geleceğim birazdan. Neyse, ordu terhis olduktan sonra dedem Adana'ya geliyor ki, oho, Adana diye bir şey kalmamış. Pozantı gitmiş, Fransızların eline geçmiş. Her tarafta İngiliz ve Fransız askerleri, bir de Fransızlar üniforma giydirerek Ermenileri karşımıza dikmiş. Ermeniler de geçmiş acılarını almak için milleti kesmeye başlamışlar. Resmen ama yani. Neyse, o dönemde ciddi vahşetler olmuş. Ben sizi şeye de götürmek istiyorum aslında. İlginizi görmek istedim Yeşiloba şehitliğine. Orada kurşuna dizmişler, yakmışlar, evlere, hanelere girmişler. Ve dedemin bu hatıratı içerisinde çocuklar kendi evine girilme olayı da var. Ben böyle sizi çok detaya girip sıkmak istemiyorum. Kısa kısa geçiyorum bu bölümleri. Bütün burada tacizler, tecavüzler, kırbaçlama olayları, onur kıran davranışlar yetmezmiş gibi Adana'ya ne yapıyorlar? Uçaklarla şöyle şu şekilde duran uçları sivri şeyler atıyorlar, çiviler atıyorlar. Buna bastığın gibi ayağın kangren oluyor. Bunlar ilaçlı ya da hemen öldürebilen bir şey. Ve işte o insanlara arkasından ateş ederseniz koşmaz mı? Koşacak tabii ki. Kaçarken onlara basmayacak mı? Basacak. Sonra ne olacak? Bir yerde ölecek. Şimdi o kaç kaç döneminde dedemin hatıratında diyor ki Şeyh Cemil'in muhteşem konağında konakladık. Demek ki o zaman da bu kadar muhteşem bir konakmış. Herkes derme çatma evde otururken burası bir konak yani. Göreceksiniz, gezeceksiniz şimdi. Allah Allah dedim, bu Şeyh Cemil kim, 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 kim? Bu kitabı yazarken ben araştırdım derken soyadlarının Nardalı olduğunu öğrenince buranın hikayesi başladı. Burada kitaplarımı imzaladım. Sonra Şeyh Cemil Nardalı'nın torunu Şahap Nardalı ile tanıştım. Onu ikna ettim. Onun kitabının editörlüğünü yaptım. Bütün araştırması ve editörlüğü bana aittir. Onlara ne kadar muhteşem bir beyefendinin ailesi olduklarını, bir kahramanın ailesi olduklarını hissettirdim. Zaten Şahap Bey de bunun bilincinde bir insandı.
Ve böylece bir kitap ortaya çıktı. Bu geliştirilecektir muhakkak ki daha da araştırmalar yapılacaktır. Onu da söyleyeyim. Bu konakta işte o kaç kaç döneminde kaçan Türkler, yani dağlara sığınan Türkler açlar, açıklar. Koşa koşa gelmişler, ayakkabıları yok ayaklarında, üstlerinde ne buldularsa. Hani depremden kaçar gibi halleri düşünün. Onun gibi hallerde buraya sığınmışlar. Burada şeyler kaynamış, kazanlar, çorbalar içmişler. Göreceksiniz dışarıda küçük bir hamam var. Orada yıkanmışlar. Şeyh Cemil Nardalı onlara atlar temin etmiş. Aslında bu bir komutan ama şey gibi gözüküyorlar. Eşkıya ve milis kuvvet olarak gözüküyorlar. Çünkü Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda bu küçük küçük çeteleri, müfrezeleri belli bir disiplin altında yapmak istiyor, götürmek istiyor. Ancak Mondros Mütarekesi'nde imza attık ya, ordu olmayacak, silahı olmayacak. O zaman onlar da çete görüntüsü altına giriyorlar. Aslında büyük bir milli mücadele başlıyor burada, Adana'da. Halk kabul etmiyor. Yani Fransızların, İngilizlerin, Ermenilerin baskısını bir tepki koymak istiyor. Müdafaa hukuk cemiyetleri kuruluyor. Ondan sonra çok önemli aydın insanlar bir araya gelip bu ne yapabiliriz, bu ülkeyi nasıl kurtarabiliriz diye kafa yoruyorlar. Allah hepsinden razı olsun bu arada. Onlar sayesinde şurada oturuyoruz ve huzur içerisindeyiz çok şükür. Şimdi şunu söylemek istiyorum çocuklar. Buradan hepsine yardım ediyor ve onları Toros Dağları'na götürüyor. Ve gün geliyor, Adanalı Toros Dağları'ndan akın akın buraya iniyor. Bu arada bir takım mücadeleler var.